Hayatın başında her insanın önünde böyle bir yolculuk var. Mazbut yaşamak yahut hayatın yasaklı bölgelerine de girip çıkarak hayatı öncelemek. Allah Azze ve Celle buyurdu ki, hayat insanı cezbeden, göz alan, büyüleyici, dikkat çekici, süslendirilmiş. Zuyyine linnâsi. Süslü şeylerle dolu. Ve bu çekiciliğini Cenab-ı Hak sınavın bir parçası olarak ifade ediyor. İnna cealna mâ alel ardi zineten leha. Yeryüzünde ne varsa hepsini zinet olarak oluşturduk. Linebluwahum, sınayalım diye. Şimdi bu dünya hayatı içerisindeyiz ve hali hazırda da bizler sınanıyoruz. Dünya bütün gücüyle bizi kendisine çağırıyor. Varsa yoksa benden gayrısı yok diyor. Kim benden ne kadar fazlasına malik olursa, sahip olursa ona lezzet, ona neşe, ona zevk, ona saadet, ona mutluluk vaat ediyor. Tıpkı bizden öncekilere vaat ettiği gibi. Allah Azze ve Celle ne diyor? Cenab-ı Hak da diyor ki biz bu dünyayı sadece sınamak üzere yarattık. Sınadıktan sonra defterini dürüp kapatıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın söylediği bir şey daha var. وَتَزْهَقَ فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ. Onların malları ve onların çocukları, evlatları, sahip oldukları sakın senin gözünü almasın, yani imrendirmesin. Keşke kafirler kadar dünyayı yaşasaydım, onlar gibi dünyaya ya odaklansaydım, bu denli dünyaya sahip olsaydım diye. Peki niye? Adamlar yaşıyorlar dediğimizde Cenab-ı Hak başka bir şey söylüyor. فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ اِنَّمَا يُرِيدُ اللّٰهُ لِيُعَذِّبَهُمْ بِهَا وَتَزْهَقَ أَنْفُسُهُمْ. Allah Azze ve Celle onları bunlarla azap etmek وَتَزْهَقَ أَنْفُسُهُمْ ve nefislerini, canlarını zuhk dediği Cenab-ı Hak, zuhuk dediği bir hadise. Biz bu kelimeyi tanıyoruz. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ. Ne demek zehaqal batıl? Kaybolup gitmesi demek. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ de ki hak geldi. وَزَهَقَ الْبَاطِلُ, batıl kaybolup gitti. Bu zehaka dediği Cenab-ı Hak nasıl bir şeyse bunu yaşıyorlarmış. Kafirler, dünyayı hedefleyen, kazanan, elde eden kimseler bunu yaşıyorlarmış. وَتَزْهَقَ أَنْفُسُهُمْ. O yüzden de Cenab-ı Hak bize çok imrenmeyin. Biz onlara bu zahuk dediği, zuhuk dediği olayı yaşatıyormuş. Nedir diye baktığımız zaman Yok olup gitme, kaybolma, çürüme, değersizleşme, ortadan kalkma. Bu dünyanın böyle bir yanı var. Sahip olduğunuz şeyler bir zaman sonra size kendi değerini sizin hem de kendi içinizde kaybettiriyor. Sahip oluyorsunuz, buna sahip oldunuz. Sahip olmak sürecinde çok büyük bir heves, aşk ve beklenti duyuyorsunuz. Çok güzel şeyler olacak buna sahip olduğumda. Bu bir araba olabiliyor, bir ev olabiliyor, bir kat olabiliyor. Şu benim olsa diye iç geçirdiğimiz, ki hepimiz bunu yaşıyoruz, bir dünya ondan mutluluk elde edeceğimizi ve artık hep iyi olacağımızı düşünüyoruz. O bizim oluyor. Çocukluğumuzdan beri yaşıyoruz bunu. Çocukken bir oyuncak, benim olsa bu diye delicesine istediğimiz, bizim olduktan sonra ki ebeveynler bilir, birkaç gün oynadı, sonra bıraktı, şimdi kenarda duruyor diyor, çok önemsemiyor başkasına. Nedir bu? Bu işte bahsettiğimiz zuhuk. Ama zuhuk en tezhaka enfusuhum, bizim içimizde oluyor. Dışarıda o araba yine aynı araba duruyor. Dışarıda o e, oyuncak aynen duruyor. seksenli yıllarda gördüğüm arabayı şimdi görünce şöyle kaldım. Ya o senelerde ben bu arabayı gördüğümde bu araba şu kadar bir şeydi. Şimdi bu kadar olmuş. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır. Araba yine aynı boyutlarda. Ama o zamanlar o kadar göz alıcıydı ki önden bakıyorduk. O marka arası, adını anmak istemiyorum. Arkasından bakıyorduk ya yani böyle araban olsun. Hani şu kadar borcun olsun misali. Şimdi hiç içimizde bir karşılığı kalmamış. Dünya kendisini kendi içimizde kendisi tüketiyor. Bunu kim yapıyor? Allah Azze ve Celle biz yapıyoruz diyor. En tezhaka enfusuhum. O zaman dünyaya bakış açımızla alakalı eğer dünyayı önceleyecek, dünyayı hedefleyecek ve mutluluğu dünyada bulacağımızı zannedeceksek meseleye bir kere daha bakmamız lazım. Çünkü şeytanın bize vaat ettiği şey aynı şey. Diyor ki buna sahip olursan mutlu olacaksın. Ve biz şu ilkeyle hareket ediyoruz. Mutluluk koşullara bağlı, imkanlara bağlı bir şeydir. Şu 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 imkanların olursa mutlu olursun. Şu şu imkanların olmazsa mutlu olmazsın. Bu şeytani denklem. Ve tamamen seküler planda bu işliyor. Ve üzerimizde etkisi o kadar çok ki biz de böyle düşünüyoruz. Şunları şunları olan insanları mutlu olduklarını olmaları gerektiğini varsayıyoruz. Yoksa onları da mutsuz, zevksiz, tatsız ve efendim hayatları neşesiz diye düşünüyoruz. Allah Azze ve Celle'nin, yaratan Allah Azze ve Celle'nin bize bu konuda öğrettikleri var. Cenab-ı Hak dedi ki sakın senin ilgini çekmesin.
Öyle olmuyor o mesele. فَلَا تُعْجِبْكَ أَمْوَالُهُمْ وَلَا أَوْلَادُهُمْ. Çok dikkatini, beğenini celbetmesin. Çünkü biz onlara bunun o düşündüğün zevkini yaşatmıyoruz. Adamın biri bir tane site kurdu. Şimdiki en önemli sosyal medya e, sitesi. O bir tarihte eşiyle beraber verdikleri bir beyanat var. Orada diyor ki ona diyor işte spiker, çok zengin oldunuz. Dünyanın en zenginleri arasında anılıyorsunuz. Ne dersiniz? Diyor ki herkesin böyle zengin olmasını istiyorum. Niye diye soruyor spiker. O da diyor ki yani herkes böyle benim gibi zengin olsun da çok mutlu olsun anlamında mı söyledi diye merak ediyor. O da diyor ki hayır, herkesin bu denli servete kavuşmasını istiyorum ki bunun bir şey ifade etmediğini onlar da görsünler. En tezhaka enfusuhum. Bunun bizdeki karşılığı.